Gene gıçığı açıkta kalıptı. Battaniye pijamasını tikmek lazımdı bunu. Kemal! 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 Bak ne diyeceğim. Ya kalk, saat neçe oldu? Yaxşı. Sen bilirsen.
Ne oluyor be? Ne oluyor ya? Ne oluyor? Sen niye beni böyle kötü kötü uyandırıyorsun ya? Ne yapıyorsun sabah sabah ya?
Senin dese ben hayırlı olsun. Görmürsen temizlik elirəm.
Sen de görmüyorsan ben de uyurum. Allah Allah. Oo, yapma böyle ya. Bir kere de adam gibi uyandır beni ya. Ne pazarım kaldı ne tatilim ha.
Aa, saat 10 oldu 10.
Belki ben 12'ye kadar yatacağım kardeşim.
Yaxşı, yatabilirsen.
Ha, sağ ol, Allah razı olsun ya.
Ama ben temizlik elirəm.
Ya Allah Allah, sen ne yapıyorsun kızım? Bak beni deli ediyorsun ya. Bak şunu. Ben işteyken yapsana temizliğini.
Onsuz da her gün elirəm.
E tamam işte. Her gün yapıyorsan bugün de yapmayı ver ya.
Olmaz, evin her tarafı mikrop olubdu.
Ha tabii, kapıda da mikroplar bekliyor. Cazibe Hanım bugün temizlik yapmazsa hemen direkt dalalım diyor. Ya bırak Allah'ını seversen saçma sapan konuşma.
Hey güzel Allah'ım, hey!